Şimdi burada şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Ne demiş? Ee, X küpünün kenar uzunlukları Y küpünün yarısı kadardır. O zaman şunu diyorum ben. Eğer ki X küpünün bir kenarı A ise Y küpününki iki A'dır. Peki küpün hacmini biliyorum ben. Bir kenarının küpünü alacağım. Yani bununki o zaman A küp. O zaman Y'ninki nedir? iki A'nın kübü. V eşittir iki A'nın kübü. Tabii V Y diyelim buna. Buna da V X diyelim. iki A'nın kübü ne olur? Hem ikinin kübünü alacaksınız hem de A'nın kübünü. O zaman sekiz A küp yapar. O zaman bunun hacmi V ise bunun hacmi nedir? sekiz V. Anlaştık. Şimdi bir de bunun tam tersini vermişler. Demişler ki Z küresinin hacmi T küresinin hacminin sekiz katıdır. Yani buraya sekiz V demişler. Buraya V demişler. Şimdi şunu düşünüyorum. V neydi arkadaşlar? Küre için dört bölü üç pi r küp. Peki sekiz V olabilmesi için ne olması lazım? Bakıyorum dört bölü üç zaten sabit bir sayı. Pi de sabit bir sayı. Demek ki bu R değişiyor. Bunun R'si kaç olmalı ki o R'nin kübünü aldığımda sekiz V olsun. Baktığınızda şöyle oluyor. dört bölü üç pi. O zaman ne diyeceksiniz? Neyin kübü sekiz verir bize? iki R'nin, yani ikinin kübü sekiz verir. O zaman bunun yarıçapı neymiş? iki R. Bunun yarıçapı neymiş? R. Bu şekilde düşünüyorsunuz. Yani cevabımız sekiz V, yani Y sekiz V olacaktır. Z'nin yarıçapı da iki R olacaktır. Yani cevabımız Diyarbakır.